Merhaba arkadaşlar. Yazılım derslerine ilk bölümünde Visual Studio çalışma ortamı oluşturma hakkında biraz bilgi vereceğim. Visual Studio nokta com'dan bir kere indirebilirsiniz. Ama ücretsiz denemesi var. otuz gündür büyük ihtimal buradan. Visual Studio nokta com'a girdim. Ancak ee, buradan sizin e, e-postanızı, şifrenizi isteyecek. Visual Studio hoş geldiniz. Bu büyük ihtimal otuz günlük bir deneme sürümü olacaktır. E, buradan çıkıyorum. Size e, Türk Depo Biz Torrent'ten indirebilirsiniz. E, bir adres daha veriyorum. Kickass iki e, torrent sitesidir. Torrent olarak indirir. E, ben buraya Visual Studio iki bin on yazıyorum. Bakalım, e, yukarı yazacaktık, pardon. Search arama diyor. Gördüğünüz gibi iki bin on üç geldi, iki bin on iki ve iki bin on da geldi. iki bin ona bakalım. Arkadaşlar şu an altı yüz yirmi altı kişi gönderiyor ve full versiyonu cracklenmiş tabii ki de portable bir şekilde. E, bunu şu şekilde bakın Kickass iki'dan e, İngilizce diyor, fark etmiyor. Türkçe olmuş olmamış. E, iki nokta kırk dört gigabayt şu işarete basarsanız mavi indir işareti indireceksiniz. Ben biraz pro, e, Microsoft Visual Studio iki bin on ekranını açıyorum. Çalışma ortamından biraz bahsetmek istiyorum. E, videolarımı kısa bir dakikalık iki dakikalık videolarla giriş bölümünü oluşturmak istiyorum. Evet, pro-, programımız açılsın. YouTube'dan bizi Visual e, yazılım derslerinden bizleri bulabilirsiniz. Burada eğitim dersim var. Evet, açılmadı daha önce projemiz. Sorularınızı Türk Depo Forum ekranlarından bizlere Visual Basic dersine yardımcı olabilirim. Ee, evet, açıl, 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 açıl. Açılıyor gördüğünüz gibi. Biz programımızı devre dışı bırakalım. Evet. Evet, programımız açıldı. Visual Studio iki bin on programını çalıştırdığımızda ilk olarak bir başlangıç ekranı geldi. Bu ekranımız başlangıç ekranımız. Şimdi yeni bir proje oluşturmak istiyorsak ne yapacağız? Başlangıç ekranında New Project'ten, bunun bir iki yolu var. Bir buradan girebiliriz. İkincisi ise File'dan New'den Project diyebiliriz.
Burada gördüğünüz gibi bu panelde, bu, bu bölümde C Sharp, A S P, e, yani Visual Basic çalışacağım ben. Şu anda Visual Basic çalışacağım için Visual Studio iki bunu ayrıca bir anlatmayı düşünüyorum. E, Properties, Toolbox, e, Solution Explorer nedir? Bunları, ya bu bölümlerde ne var? Al, kısaca anlatacağım. Bu videoda sadece giriş ekranı nasıldır göstermek için e, nasıl indirebiliriz? Ben sizlere e, deneme sürümü değil de torrent olarak, e, crack olarak indirin, portable diyorum. E, evet. Ya buradan Visual Basic'i konsolda çalışacaksanız konsol application. Ben formda çalışıyorum. Görsel olarak çalışıyorum. Windows Form Application'a tıklıyorum. Ondan önce başlangıç ekranımızda burada yaptığımız programlar var. Ee, ilk dersimizde merhaba adımızı yazdırıyoruz dedik. Merhaba Hamza. Ee, burada projelerim var. Örneğin hesap makinesi nasıl yapmışım? Tıkladığım zaman gelebiliyor. Yani geliyor. Ben burada Windows Application bir. OK dedim. Ekranı sadece görmek için gösteriyorum şu anda. Program elinizde yoksa bu videoyu izliyorsanız Visual Basic'le neler yapabiliriz? Veya C Sharp'ta da burada çalışıyoruz. A S P'de de burada çalışıyoruz. Neler yapabiliriz sorusuna e, en azından görsel olarak bir kere programı görmüş olursunuz. E, ben konsoldan konsolda sadece kodlardan çalışıyoruz. Form Application'da bakın buton. Bir tane buton aldım. Ne bileyim. E, örneğin Media Player aldım. Bakın televizyon yapacağız diyelim. Masa üstünde bir programlamada televizyon. En basit, basitinden. Bu ekranı daha sonra anlatmayı düşünüyorum. Videolarımı kısa tutmak istiyorum. Ee, bakın burada da konsolda da bakın Media Player örneğin. F yediye bastığımızda kod ekranımız gelecek. Burası da bizim kod ekranımızdır. Ee, çift tıkladığımda, kliklediğimde bakın gördüğünüz gibi Media Player kod kısmını gördük. Ee, bari girmişken kısaca anlatayım. Text box. Yani Toolbox'ta yapacağımız işlemler. Ee, neler yapacağız? Örneğin list box. E, Solution Explorer'da buradaki projemizi görüyoruz. İstediğimiz projeyi tekrar çağırabiliyoruz. Properties ekranımıza geldiğimiz zaman e, örneğin ulaşamıyorsak bir şeye üzerine tıklayıp sağ tıklayıp Properties'ten gelip biz bunun e, bu Media Player olduğu için U R L istedi şimdi. Hangi kanalı almak istiyorsanız falan. E, biz burada bunun e, adını değiştireceğiz. Name, text, dosya uzantısını değiştireceğiz. Ne bileyim, örneğin text box'a bakalım. Hemen properties. Bakın text box bir diyor. E, bunların isimlerini öğreneceğiz. Text'ten adını değiştireceğiz. İsim yazacağız. Bunları ileriki projelerde projelerimizde yapacağız. Biz şu anda Visual e, Studio iki bin on programında çalıştırdığımızda çalışma ortamına nasıl giriş yapacağımızı gördük. E, bir daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere diliyorum. İyi akşamlar.